Merhabalar, Kerkük Vakfı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkmen Ülküsü programının ikinci bölümünü gerçekleştiriyoruz. Konuğumuz Türkmeneli'nin büyük kadın şairi Nesrin Erbil. Nesrin Hanım Ankara'da yaşamakta olduğu için bugünkü programımızı video konferans yöntemiyle gerçekleştireceğiz. Merhabalar Nesrin Hanım. Programımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu program için bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Şimdi hazırsanız sorularıma başlamak istiyorum. Öncelikle yaşam öykünüzden başlayabilir miyiz? Bize biraz yaşam öykünüzden bahseder misiniz?
Eski bir Türkmen şehri olan Erbil'de dünyaya geldim. Çocukluğum ve gençliğimin bir kısmı Erbil'de geçti. Aile hayatım çok mutlu bir hayattı. Abilerim, kardeşim, annem, babam bana çok düşkündüler. Ama hiç şımarmadım. Olduğum gibi kaldım. Şiir yazmaya 9 yaşlarında falan başladım. Bana babam çok yardımcı oldu. Zaten o her zaman kendi yazdığı şiirleri benim için okurdu. Çok etkilenirdim dinlediğim zaman. Ondan sonra yine onun teşvikiyle şiir yazmaya başladım. Babam şiirlerimi dinlerdi ve beni incitmeden onları düzeltirdi. Daha sonra daha biraz büyüdüğüm zaman, başka şiirler yazdığım zaman artık düzeltmeye gerek yok derdi bana. Onu sen kendin yaparsın. Ve böylece bir şiir yazdığım zaman 3 gün onun üstünde 3 veya 2 gün düşünürdüm. Düzeltmeye çalışırdım. Son kalıbını alıncaya kadar. Dediğim gibi gençlik yıllarımın bir kısmı Erbil'de geçti, bir kısmı da Bağdat'ta geçti. Bağdat'ta ilkokulu bitirdim. Bitirdiğim sene tifo hastalığına yakalandım. Annemin benden önce 3 kız çocuğu vefat ettiği için bana çok düşkündü. Korktu ve beni Erbil'e geri götürdü. Böylece tahsilime ara verildi. Daha sonraları 60 yıllarındaydı galiba ve de öyle tahmin ediyorum. Lise sınavlarına hazırlanmaya başladım. Ve yine Bağdat'a geldim. Ve orada British Council'da GCE sınavlarına girdim.
Ve başarıyla bitirdim Allah'a şükür. Aynı zamanda Goethe Alman Enstitüsü'nde 4 yıl okudum. Almancayı şöyle böyle öğrendim. Ve yine aynı zamanda İngiliz Kültür Merkezi'nde İngilizce okudum. İngilizcem biraz düzelince, yazacak vaziyete gelince artık İngilizce şiirler de yazmaya başladım. Önce kısa şiirler, sonra uzun şiirlere başladım. Bu arada bir Amerikan dergisinde şiir yarışması olduğunu gördüm. Ve heyecanlanıp 4 tane şiir gönderdim o yarışmaya. Ve hiç kazanacağımı tahmin etmiyordum ama bir ay, 1,5 ay sonra cevap geldi. Başarılar dedi, yarışmada kazandınız. Kazanan şiirimin adı All for Love'dı. Daha sonra bir şirket tarafından bu şiirim bestelendi ve aynı şirketin korosu tarafından seslendirildi şarkı. Daha sonra da başka bir şiirimi de bestelemişlerdi. Come Back to Me adında.
Peki Türkiye'ye nasıl geldiniz?
Bir tanecik oğlumu oradaki sıkıntılardan kurtarmak için Ankara'ya sığındım. Ankara'ya geldiğimde Sayın Profesör İhsan Doğramacı bana çok yardımda bulundu. O olmasaydı ben Ankara'da ayakta duramazdım. Oğlumu Bilkent'e aldı ve bana kendisiyle çalışmam için iş teklif etti. Önce yapamam falan diye düşündüm, yaparsın dedi ve beraberce çalışmaya başladık. Daha sonra kurduğu Erbil Vakfı'na beni başkan olarak tayin etti. Bu vazifede de uzun yıllar çalıştım. Şimdi de aynı vakıfta üyeyim. Bilkent Üniversitesi her yıl Büyük Türk Dili Kurultayı diye bir kurultay yapar. Türklerin yoğun olduğu memleketlere gidilir. Bu işleri başaran da Sayın Profesör Rasim Özyürek'tir. Onunla da bayağı çalıştım ve beraberce birkaç ülkeye gittik. Orada bildirilerimi sundum. Yine başarıyla döndüm Allah'a şükür. Bu bildiriler daha sonra kitap olarak yayınlandı. Her sene gittiğimiz memlekette kaç kişi katılmış, hepsinin bildirileri orada çıkıyordu. Benimki de tabii çıkıyordu. Gittiğim ülkelerin adları Yunanistan, Bulgaristan, Bosna Hersek, Ondan sonra Kırgızistan, Arnavutluk gibi yerlere gittik. Yine devam edecektik ama koronavirüsten dolayı gidemedik. Rasim Özyürek Bey'le çok çalıştık. Şimdi de çalışıyoruz. Her yıl Erbil'e gidip oradan Türkmeneli'nden öğretmenler Türkçe dilinde sınava alıp bir aylığına Bilkent'e kursa getiriyoruz. Ama bunu işte geçen sene yapamadık. Bu sene yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bilmiyorum ama şimdiden hazırlanmaya başladık. İnşallah bu hastalık kalmaz, belki Türkmen kardeşlerimize yardımcı olabiliriz. Birçok şiir etkinliklerinde bulundum. Bu arada iki defa İzmir'de Kibatek Şiir Şöleni'ne katıldım. Daha sonra Bağdat'ta 2002'de Mürbet Şiir Festivali'ne katıldım. Arapça şiir okumam gerekiyordu. Arapça şiirim yok. Onun için rahmetli Kahtan Hörmüzlü tarafından 4 şiirim Arapçaya çevrildi. Ve onları okudum. Beğenildi Allah'a şükür. 2001 yılında Sayın Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in davetlisi olarak Azerbaycan ilk kurultayına katıldım. Erbil'de, Bağdat'ta, Kerkük'te, Musul'da şiir etkinliklerinde bulundum. Hala da devam ediyorum. Ömrümün yettiği kadar. 4 şiir kitabım var. Deniz Rüyası, İki Şehir, Geleceğim ve Yaralı Kuş. Şimdi 2020 yılından şimdiye kadar 30 kadar yeni şiir yazdım. Birkaç daha şiir ekleyip yeni bir kitap bastırmak istiyorum. İnşallah başarılı olurum.
Sizin yaşam öykünüzü okuduğumda beni en çok etkileyen şey hem bir Türkmen hem de bir kadın olarak uluslararası çapta hem Türkmenleri hem de kadınları temsil edişiniz ki bu beni çok gururlandırdı. Bunun dışında şahsi olarak da bir kadın olarak size inanılmaz bir hayranlık duydum. Bunu da belirtmek isterim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki bu yolculuğa başlarken size yol gösteren, sizi etkileyen kişiler kimlerdi?
Bana ilk yol gösteren babamdı tabii.
Onun izinde yürüdüm ama beni etkileyen şairler vardı tabii. Necip Fazıl Kısakürek, Yahya Kemal Bayatlı, Behçet Kemal Çağlar. Bu arada Behçet Kemal Çağlar'la bizzat görüştüm. Şimdi biraz sonra onunla geçen bir garip hadiseyi de anlatacağım. Orhan Veli ve bunun gibi Cahit Sıtkı Tarancı, bunların çok etkisinde kaldım. Bir de Recaizade Ekrem, eski bir şairdir ama babamın zengin bir kütüphanesi vardı. Orada onun kitabını buldum oğlu için, vefat eden oğlu için yazmıştı. O beni çok etkilemişti. Hele o kitapta Bir Kuş diye bir şiiri var. O şimdiye kadar okuduğum zaman gözlerim yaşarır. Çok hoşuma gitmişti o şiir. Tabii bunlar beni çok etkiledi. Yani bunların yolunda yürümeye çalıştım falan. Tabii onlar kadar olamazdım ama daha sonra kendi yolumu buldum. Artık kendi yolumda ilerlemeye başladım Allah'a şükür.
Babanızın çok geniş ve kapsamlı bir kütüphanesi olduğundan bahsettiniz. Bu eserlerin şimdi nerede olduğunu sorabilir miyim?
Yani biliyorsunuz şimdi Erbil'in durumunu. Biz oradaki evimizi yani elden çıkardık. Onun için o kütüphaneyi bir yere vermek mecburiyetindeydi. Buraya getirmeye çok çalıştım, yapamadım. Çünkü bayağı kitaptı. Kaç bin olduğunu yani tam söyleyemeyeceğim ama çok kitapları vardı. Getiremedim, yani başaramadım bunu. Şimdi de çok üzülüyorum. Ve orada bir Türkmen cemiyetine hediye ettim kitapları. Arada bir gittiğim zaman gidip bakıyorum yani yerinde duruyor mu, bir şey yapmışlar mı falan diye. İşte inşallah emin ellerdedir.
Behçet Kemal Çağlar'la olan anınızı da dinleyebilir miyiz acaba?
İstanbul'a geldim. Benim bazı anne tarafından Neftçilerden Nizamettin Neftçi diye bir annemin teyzedesi vardı. O Behçet Kemal'le çok arkadaştı. Ona beni anlatmış. O da ben görmek istiyorum demiş benim için. Ben de geldiğim zaman beni evine çağırdı, gittim. Bir arkadaşla gittim. Daha sonra beni bir şiir gecesine davet etti. Beraberinde bir şiir gecesine gittik. Ve orada ondan şiir okumasını istediler. Kalkıp bir şiir okudu. Çok hoşuma gitti. Gözlerim yaşardı. Masaya döndüğü zaman dedim ne olur o şiiri bana yazar mısınız yoksa bana verir misiniz? Ciddi misin dedi. Vallahi ciddiyim, çok hoşuma gitti. O şiir senin şiirin dedi.
Ben kendi şiirlerimi hiç ezberlemem. Onun için o zaman yani kulağıma biraz şey geldi, tanıdık ama kendi şiirim olduğunu hiç bilemedim. Çok gülmüştük o zaman.
Son olarak sizden bir şiir okumanızı rica edebilir miyim?
Haykırış. Dinmesin davul zurna, sünnetlerin havası. Yıldız yıldız parlasın şehitlerin yuvası. Sıcak kucak ninnisiz uyumasın çocuklar. Kenetlensin el ele, Korya, kale arası. Etrafta yıkıntılar düşmanın yüz karası. Yeniden alevlensin hilallerin çırası. Yabanları tek elle sillemenin vaktidir. Çağlar devri baştan yükselmenin sırası. Dalgalanır kışladan Ragıp Paşa'nın sesi. Talim tepe üstünden alevlenir nefesi. Yıkanır bu topraklar kinden, hırstan, zulümden. Dalgalanır yaklaşır yağmurların müjdesi. Müjdeler çalkalanır kaleden katar katar. Umudun atabeyler sırtında rahat yatar. Köprünün altınları yeze dönmesin artık. Şafaklanır ufuklar, gün açar, gece batar. Altın köprü suyunda kanar Erbil yarası. Kırılsın yabancının ters gösteren aynası. Yükselir Kayseri'den ağalar küçesine, minareden kaleye evliyalar duası. Bu yurt bizimdir her dem, bizimle kalmalıdır. Al kanım al bayrağı candan sarılmalıdır. Feryadım Türkmeneli yurdunda yükselince, Toros, Kafkas dağında aksi çalkalanmalıdır.
Nesrin Hanım, bizi kırmayıp programımıza katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Türkmen Ülküsü programının bu bölümünün de sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. 2 hafta sonra cumartesi günü yeni bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.